Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce sizlere güzel bir haberle başlayalım. Geçenki videoda da söylemiştim. Yaman'ın yeni ameliyatı için, çünkü bir kere daha ameliyat ettireceğiz diye söylemiştik. İki sefer yaptırdık. Çok bir sonuç alamadık. Bayburt'ta iyi bir veterineri bize söylediler. Oynaşmayın, rahat durun. Veterinerle görüştüm arkadaşlar. Tomografilerini gönderdim. Kendinden emin. İyi bir veterinere benziyor. Zaten bayağı da tavsiye edildi. Dediğim gibi taburcu etmiş. Hatta askeriyenin bir köpeğini bu şekilde tedavi etmiş. İki tane de diğerinde tam konuşamadık. Taburcusu varmış. Tomografilerini gönderdik. Yaman Reis inşallah dedi ki bir toplantı yapacağız. Kendi aramızda bir görüşme yapacağız. Kararımızı vereceğiz. Size yakın zamanda haber vereceğiz. İnşallah olsun. Hem yakın olması çok iyi. Yani Bayburt'ta. Bu bizim için iyi olur. Kilitlenmesinin e, sebebini kemiğin değil de bu bağ dokuların e, bağ dokuların sıkışmasıyla çeneyi kilitlediği, kilitlediğini söyledi. E, bağ dokuyu alabiliriz dedi. Bakalım yakın zamanda sizlere müjdeli haberi vereceğim. Bakın Yaman Reis de orada. Kendi kendine takılıyor. Fark ettiyseniz Fıstık ve Firmino beraber geziyorlar. Fıstık burada çünkü geçen günlerde gölgeliği ben akşam yaptım arkadaşlar. Onu da size birazdan göstereceğim. Köpeklerime gölgelik yaptım. Daha rahat yapabilmek için, çünkü gölgelik yaparken kulübenin yanındayız. Köpekler üzerimize atlıyor, geliyor. Ee, yavruları ve zalımı hepsini açtım. O sırada Azap da açık. Tek Firmino açık değil. Çünkü yavrular gelip Firmino ile bir sıkıntı çıkarabilirler diye. Şurada arkadaşlar, şuralarda yani şu bölgelerde akşam karanlıktı. Ben gölgelikleri yaparken burada resmen kıyamet kopuyordu. Yani belli ki ayıyı sıkıştırmışlar. Ayıyı çembere almışlar. Öyle havlıyorlar. Böyle kovalarken havlama değil de yani ayıyı sıkıştırmışlar. O şekilde havlıyorlardı. Yani her birinden böyle avaz avaz ses çıkıyordu.
Şimdi buralar yonca. Buralara ayılar geliyor. Bu yoncayı çok seviyorlar. Yoncanın olduğu kesimler de şuralar, oralar, oralar ve şuralar. Özellikle gece ve sabaha doğru dört gibi beş gibi ayıları buralarda bulabiliriz. Önümüzdeki zamanlarda bir fotokapan yapabiliriz. Ayılar yoncaya geldiği zaman onları görüntüleyebiliriz. Köpeklerimi açtım. İlk başta tabii oynadılar, koşturdular. Sonra Azap'ın havlamasıyla Hilmi rahat dur kızım. Bak Zeyna ile Fıstık beraberler. İkisi beraber oldular. Geçen gene zaten kavga ettiler. Azap'ın havlamasıyla bizimkiler, yavrular koptu gitti arkadaşlar. Yani dediğim gibi bağırtı sesleri o kadar çok fazlaydı ki zaten en çok da Azap'ın sesi geliyordu. Demek ki dedim bunlar ayıyı kıstırdılar. Her biri bir taraftan havlıyor. Şu dağa kaçıyor zaten ayı, biliyorsunuz. Biz drone ile çektiğimiz videolarda ayıların olduğu dağ şurası. Gece köpekler gelmedi arkadaşlar. Sabah gittik. İşte Azap'ı bulduk. Diğer köpekleri götürdük, bağladık. Yani sabaha kadar şu dağda gezmiş dolanmışlar. Yani ayıya bayağı bir rahatsızlık vermişler belli ki. Hadi gelin bakalım. Havalar sıcak. Sizler de tahmin ediyorsunuzdur ki bunu yaşıyorsunuz. Havaların sıcağı artmaya başladı. Kuraklıklar var. Bir iki gündür yağmur yağıyor. Bu iyi oldu. En azından hiç yoktan iyidir. Çünkü yağmur bazen neredeyse bütün yaz hiç yağmıyor. Ufak ufak böyle çiseleyip geçip gidiyor. Fıstık. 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 İyi tatil yaptın ha. Çok. Hadi gidelim. Aferin benim oğluma.
Kendilerini kaşıyorlar böyle. Yaman! Yaman! Bahsettiğim gibi Yaman'ın inşallah olacak arkadaşlar gerçekten. Yani o kadar çok istiyoruz ki herkes istiyor bunu. Yani görüyorum bunu, herkes. Herkes bunu istiyor, Yaman'ın sağlıklı yemek yemesini. Şimdi bazen böyle kemikler oluyor. İnce kemikler, büyük kemikler. Bugün gene kafası yerinde değil. Gene aynısını yaparsa koyacağım cebime, elimle devam edeceğim. Bu kronik bir sorun mu bilmiyorum. Bazen böyle hatalar verebiliyor. Bunu hiç bakmadım. Bununla ilgili şikayetler var mı onlara da bakmadım. Yaman'dan bahsediyordum. Ee, bahsettiğim bu kemikleri, tavuk kemiği değil, e, küçükbaş hayvan kemikleri, kaburga tarafları. Onları kırıp da şu sağ tarafta açık bir yer var. Oradan ittirdiğim zaman yani o kadar hevesleniyor ki arkadaşlar. O şimdi hep sıvı gıda tüketiyor ya. O kadar böyle hevesleniyor ki onu e, yut, yuttuğu zaman o kadar böyle e, canı çekiyor belli. İnşallah Yaman artık o kemiği katır katır yiyecek. Katır katır yiyemese bile en azından ağzını açıp makarnadır, şeydir, çiğneyebilecek. Yani köpeğin çiğneyebilmesi e, ne kadar mutluluk veriyorsa Yaman Reis ona hasret. Yaman Reis ona hasret. İnşallah yapacağız. Bu sefer Allah'ın hakkı üçtür. İnşallah dilerim ki bu sefer bunu yaparız arkadaşlar. Şimdi çiftliğe doğru ilerliyoruz. Aklımda tek soru, zalım gölgeliğe ne yaptı? Katlayıp <laughs> köşeye mi koydu? Yırttı mı? İpini mi kopardı? Zalım Bey biliyorsunuz çünkü Zalım Bey'e ikinci kulübeyi tahsis ettik. Birinci kulübeyle ağır bir kaza <laughs> geçirdi. Parçaladı, paramparça yaptı kulübeyi. Gölgeliğe ne yapmış olabilir diye düşünüyorum. Sonuçta bir ip tutuyor. Bir de bir bez parçası. Şimdi birazdan oraya gidince göreceğiz. Ben onların üstüne karton da almıştım. E, kartonu da dört köşeden tellerle birlikte telleyecektim. E, kartonu bir yere bıraktım. Köye gelirken alacaktım. Maalesef gittik, kartonlar yok. Tam da istediğimiz böyle bir metrekareye yakın kartonlardı. Yani o yüzde doksan beş gölgelik sağlıyor bu bezler, gölgelik fileler. Kartonu koyduğunuz zaman tam bir gölgelik olacaktı.
Evet, sesimizi duydu zalım. Tamam, şimdi siz oradan ayrılmazsınız. Gene sağa sola hızlı bakmalar başladı. Fare aramalar başladı. Zeyno Hanım da işin içine girdiyse o fare buraya gelecek. Biz orada oyalanalım bakalım. İlk açtım Firmino fıstıkla böyle bir dalacak gibi oldular yani. Bir gayretlendiler. Hemen durdurdum. Çiftliğe gittiğimiz zaman bakalım fıstık kardeşlerini görüp gaza gelip Firmino'ya yüklenecek mi? Fıstık da onun kadar oldu arkadaşlar. on aylık, on bir aylığa yaklaştılar. Firmino da on beş on altı aylık diyelim. Fıstık, iyi tatil yaptın ha. Ayıyı kovalama bahanesiyle iyi gezdin. Çayırlara su vermek için burası yapılmış. Zaten kurumuş da gitmiş, fazla da bir şey kalmamış. Evet, ıslanarak geçtik.
Şöyle bir bakıyorum gölgeliklere. Evet. Biz Zalım'ı iyi tanıyoruz arkadaşlar. Zalım bazen de kızdırıyor beni. Daha yeni geliyorum. Dün akşam yaptım burayı. Zalım gölgeliği yırtmış atmış. Yani bu hayvan ne istiyor bilmiyorum. Böyle çevreye zarar vermekten başka ne anlıyor bilmiyorum. Bakın gölgelikleri bu şekilde yaptım. Birazdan oraya yaklaşacağım. Evet. Zalım! Yapmayacağım lan sana gölgelik. Gölgelik mölgelik yapmayacağım sana. Bakın şöyle göstereyim gölgelikleri. Basit bir düzenek. Hayvanlar yatsınlar. yüzde doksan beş gölgelik. Gayet yeterli. Yani gölgeliğini de yapıyor. Şu an güneş tepede ve hayvan rahatlıkla altına gidip gölgede durabilir. Bakın zalıma. Gördünüz mü? Zalım, ben gölgelik istemem ağam demiş resmen. Biz daha kaçıncıya yaparız o gölgeliği? Yırtmış zaten bakın. Yırtmış atmış. Hepsi sapasağlam duruyor bak. Zalım sen nasıl bir köpeksin ya? He? He zalım? Sen nasıl bir köpeksin oğlum ya? Sen ne istiyorsun oğlum bizim yaptığımız şeylerden ya? Lan biz uğraşıyoruz. Gece vakti geliyoruz buraya bir şeyler yapıyoruz. Ne istiyorsun şunlardan ya? Kulübeyi her seferinde düzeltiyoruz. Niye sen böyle yapıyorsun zalım? He? Neden neden? Sebebini söyle. Konuş konuş. Kızmayacağım. Bak ya. Dur lan dur. Eşek sıpası seni. Lan bir gün bile dayanmadı sana ya. Bir gün bile dayanmadı. Bir gün bir gün. Daha dün akşam yaptık.
Vallahi billahi deli etmiş bizi zalım ya. Bak, aslan bile kocaman köpek. Aslan bile dokunmamış yani şuna. Sapasağlam duruyor. Basit bir düzenek. Kulübelere çaktık. İple çektik buraya. Gölgelik yapsın diye. Oradaki sağlam, oradaki sağlam, oradaki sağlam, oradaki sağlam. Buradakinin haline bakın. Neden? Çünkü zalım burada. Kulübenin haline bak ya. Sen bu kulübeyi ne yapıyorsun oğlum? Nasıl çekiyorsun buraya ya bu kulübeyi? Dur tamam dur. Anladım. Anladım da niye böyle yapıyorsun zalım? Ne kadar yaramazsın ya. Dur bakalım dur. Zalım dur. Tamam dur. Dur dur. Kızdırdın beni hakikaten. Kızdım yani zalım. Vallahi billahi sinirlendim yani bak bu sefer. Şila. Azat. Sularınızı da dökmüşsünüz. Dur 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 dur. Kış gelse de en çok ben rahatlayacağım arkadaşlar. Bütün kış gezdiler. Bağlanınca köpekler bu hale geldiler. Duman da burada. Şuraya bakın. Kulübelere bakın. Hepsi hepsi aynı hizada. Zalıma bakın. Zalım alacak kulübeye götürecek herhalde böyle dağlara doğru. Ben eminim ki bunu yapacağız. Bir daha bu hale gelecek. Bir daha yapacağız. Bir daha o hale gelecek. Yırtılmış zaten. Bakalım nasıl yapacağız? Yine yapacağız ama koparıp atmış. Gölgelikler böyle arkadaşlar. Şöyle hatta gösterelim. Altına girelim bakalım. Evet, gayet serinlik yapıyor. Bakın gölge zaten izlerini görüyorsunuz. Gölge izlerini. Gayet serinlik yapıyor. Yani bir ağaç gölgesi kadar yapmış. Dur Zeynep, dur Zeynep. Şu bahsettiğim kartonları da Azat eşek seni. Eşek seni. Özledim lan. Ha, eşek seni. Gezmek için yalakalık yapıyorsun. Şu kartonları da koysaydık şöyle üstlerine daha da iyi olacak. Güzel dağıttın. Geçtin şimdi oraya kuyruk sallıyorsun bize. Onu güzel dağıttın. Orada oturdun bize kuyruk sallıyorsun.
Bir kulübeyi mahvetti. Bu burada. Zalım Bey. Bir daha yapacağız arkadaşlar. Yılmayacağız zalımın karşısında. Yılmadan on sefer, yüz sefer bunu yapacağız. Bakın aslana bak. Gölgelikler iş görüyor. Güzeller, iyiler. Gölgelik yapıyorlar. Zalım Bey'in gölgeliğini tekrar yapacağız. Gerekirse o bir tane fazladan almıştım. Onu getireceğim, yapacağım. İnşallah onu da bu şekilde bu hale getirmez. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.